DİSK'e bağlı Nakliyat İş üyesi 4 taşeron işçisi, Ankara Çankaya Belediyesi'ne bağlı Norm Altaş adlı temizlik şirketi tarafından örgütlenme faaliyetleri nedeniyle işten çıkarıldı. İşlerine tazminatsız son verilen işçiler için arkadaşları Çankaya Belediyesi önüne gelerek oturma eylemi başlattı. Nakliyat İş Başkanı Ali Rıza Küçükosmanoğlu, belediye önünden Çankaya Belediyesi Başkanı Alper Taşdelen'e ve CHP'ye seslendi.
Ben işçilerin sendikal hakkına saygılıyım diyorsa bunun gereğini yapması gerekir. Yani sağda solda ben taşeronluğu kaldıracağım, ben işçilerin sendikal hakkına saygı göstereceğim diyorsa buyursun buradaki sorunu çözsün.
Küçükosmanoğlu, CHP'nin programında taşeronluğu kaldırmak var. İşçilerin sendikal hakkının tanınması var. Böyle mi tanıyorsunuz diye sordu.
Sendikaya üye olduğu için ve hepsi de kendisine oy veren, kendi seçmeni de olan aynı zamanda arkadaşlarımızı bu kışta tazminatsız olarak iş akitlerini feshederek mi sen vermiş olduğun sözlerin arkasında kalacaksın?
Eylemde işten atılan taşeron işçiler de konuştu.
Evime sadece 5 senenin karşılığı hiçbir karşılık almaksızın iş hakkımı feshettiler. 5 sene boyunca çalıştım. Ne bir tazminat, hatta ve hatta devletin vereceği sigortadan dahi men ettiler.